Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha yapayım dostlar. İçerikler eğer hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Teknik kısma geçecek olursak BTC tarafında güncel fiyat 22.960 seviyesinde arkadaşlar ve bizim 23.370 dolarda bir desteğimiz vardı. Ne dedik? Burası önemli destek. Yükselişten önce önemli dirençti. Şimdi düşüş için de önemli destek vazifesi görüyordu arkadaşlar. Ayrıca 23.838'de de önemli bir direncimiz bulunuyordu. Denendi arkadaşlar ve gün itibariyle bu direnç bölgesinden ciddi manada bir satış yenildi. Satışın neticesinde 22.943 doların altına bir iğne geldi. 22.872 dolar seviyesine kadar bir çekilme yaşandı. Ayrıca bu seviye orta Bollinger bandının bulunduğu seviye ile de kesişim sağlıyor arkadaşlar. 22.943 dolar seviyesi altında gelebilecek bir kapanış BTC'de ilk etapta 22.600 kırılım sağlanması durumunda dostlar 21.231 dolar seviyesi altında bir kapanış gelmesi önce 19.335 ardından 18.967 dolar seviyelerini getirebilir. BTC'de alınan tepkiyle birlikte gelen yükselişlerin bir düzeltmesi olacaktı arkadaşlar. Düzeltme ilk etapta 21.231 dolar seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Tutunum sağlanırsa bir problem yok. Tepki alınır buradan arkadaşlar. Tekrar kademeli bir şekilde yükseliş devam eder. Ancak tepki alınamazsa belirttiğim destek seviyeleri hedef olma potansiyelinde, bunu da söylemiş olalım sizlere. Yukarı yönlü harekette ise arkadaşlar 23.838 önemli direnç. Üzerinde gelecek kapanış doğrudan 26.576 dolar seviyesini getirme potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda da 28.525 ve 29.121 dolar seviyelerini takip edeceğiz. Kısa vadeli BTC'de teknik analizimiz bu şekilde dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.